Arkadaşlar çok fazla mesaj aldım. Abla nasılsın, iyi misin? Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu kadar ilgi, düşünce, yani çok teşekkür ederim hepinize. Ee, iyiyim, toparlıyorum. Çok çok daha iyi olacağım. Sadece biraz uyumam gerekiyordu. Fazla fazla uyudum, dinlendim. Ee, Veysel'le de konuşuyoruz arkadaşlar. Konuştuk. Ee, aramızdaki sorunları çözmeye çalışıyoruz. Ee, yani aldatma, şiddet falan değil. Biraz öyle mesajlar atmışsınız. Onu açıklayayım. Öyle bir şey değil. Sadece aramızda bazı iletişim kopuklukları oldu. Ee, uzun süredir de vardı. Çok e, konuştuk ama halledemediğimiz sorunlardı. Tekrar tekrar konuşmayı deniyoruz. Tekrar konuşuyoruz. Yani korkacağınız e, bir durum yok şu an. Toparlanıyorum da. Ee, yani sadece biraz kafa dinliyorum. Biraz kendimi kendi kendime kalmam gerektiğini düşündüm. O yüzden en merak ettiklerinizi açıkladım diye düşünüyorum. Hani en azından kafanızda kötü soru işaretleri kalmamıştır. Ben birazcık daha kafamı dinleyeyim. Birazcık daha kendime vakit ayırayım. En kısa sürede tekrar döneceğim inşallah. Kendinize dikkat edin.